Adaletin Kılıcı Samuray Raiden 1. Bölüm. Raiden, bir önceki bölümde intikamını aldıktan sonra, kayıp bir köyün izini sürmektedir. Köyün halkının aniden ortadan kaybolduğu söylentilerini duyduğu için, oraya gitmeye karar verir. Raiden köyün merkezine yaklaştığında, garip işaretler fark eder. Toprakta, kanla çizilmiş daireler ve bilinmeyen bir sembol bulunmaktadır. Köyün eski bir büyü veya lanetle ilgili karanlık bir geçmişi olduğu ima edilir. Köyün tek hayatta kalan sakini olan yaşlı bir adam Raiden'in karşısına çıkar. Adam, köyün Gölge Tarikatı tarafından lanetlendiğini söyler. Tarikatın lideri, köydeki çocukları kaçırmıştır ve onları bir dağın tepesindeki tapınakta kurban etmeye hazırlanmaktadır. Raiden, çocukları kurtarmaya kararlıdır ve yaşlı adam ona tarikatın kullandığı gizli patikayı tarif eder. Ancak bu yol kolay değildir. Zehirli bitkiler, tuzaklar ve vahşi hayvanlarla doludur. Raiden, zehirli bitkilerle ve ufak yaratıklarla savaşır. Yolculuk sırasında Raiden, küçük bir grup tarikat üyesiyle karşılaşır. Bu çatışmada, düşmanların dövüş stillerinin ustaca ve karanlık enerjilerle dolu olduğunu fark eder. Raiden, mücadelede hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlanır. Raiden öldürdüğü tarikat üyelerinin yüzüklerinin parladığını görür ve hepsini toplar ve yere dizer. Raiden yüzükleri birleştirdiğinde yüzükler ışık vererek bir harita oluşturdu. Bu harita tapınağın yerini gösteriyordu. Tapınak dağın zirvesindeydi. Dağın zirvesindeki tapınağa ulaştığında, Raiden dev bir ayinle karşılaşır. Tarikat üyeleri bir çember oluşturmuş, çocukları ortada bir sunağa bağlamışlardır. Tarikat lideri, Karanlıklar Lord'unu uyandıracak bir ritüel gerçekleştirmektedir. Raiden, planı bozmak için harekete geçer. Ancak bu kez doğrudan saldırmak yerine bir strateji geliştirir. Sessizce çevresindeki tarikat üyelerini tek tek etkisiz hale getirir. Sunağın çevresinde dönen büyüsel enerjinin zayıfladığını fark eder. Son tarikat üyesini alt ettikten sonra geriye sadece lider kalır. Ancak lider, ritüelin son aşamasına ulaşmış ve karanlık enerjiyi çağırmaya başlamıştır. Raiden ile lider arasında epik bir dövüş başlar. Lider, karanlık enerjiyi kontrol ederek saldırılarını güçlendirse de, Raiden ustalığını ve aklını kullanarak üstünlük kurar. Dövüşün doruk noktasında Raiden, liderin zayıf noktasını fark eder. Liderin büyüsel gücü, sunağa bağlıdır. Raiden, sunağa yönelip ritüelin merkezindeki taşı kırar.
Taşın kırılmasıyla birlikte lider güçsüz hale gelir. Raiden lidere yönelir ve bir kılıç darbesiyle lideri öldürür. Ritüelin bozulmasıyla tapınak çökmeye başlar. Raiden, çöken tapınakta rehin tutulan çocukları serbest bırakır. Çocukları çökmek üzere olan tapınaktan çıkarır. Çocukları yanına alan Raiden çocukları en yakın köye teslim eder. Görevinin tamamlandığını bilerek, bir sonraki yolculuğuna çıkmak üzere ormanın karanlık yollarına doğru ilerledi. Arkasında bir köy dolusu minnettar insan ve kurtarılmış çocuklar bırakarak, gölgelerin arasında kayboldu.